Çok güzel bence. Küçük kızım Balkız bal. Balkız. Hmm. Balkız. Küçük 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 kızım Balkız. Balkız. Nerede anneciğim Balkız? Gel korkma gel. Gel küçük kızım gel. Gel korkma Balkız gel. Balkız. Gel Asep'im gel. Asep'im Balkız gel. Ay. Balkız bize gelmiş. Hoş geldin küçük kız. Ay hoş geldin küçük kız. Korkuyor musun Maviş? Çocuk gelmiş bak. Bu çocuğun annesi nerede acaba? Ha? Nerede bunun annesi? Ay küçük kız. Ay. Kızım senin annen nerede? Senin annen nerede? Küçük kız. Asipim gel. Asipim gel. Çok tatlı bence. Bence çok tatlı değil mi anneciğim? Ay küçük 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 kız gelmiş. Evet. Balkız. Hoş geldin. Boncuğun kardeşi gelmiş. Anneciğim Boncuğun kardeşi gelmiş. Bak bak çok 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 tatlı bak. Asipim gel. Evet.